Evet. Bugün Minecraft oynuyoruz. Çok heyecanlıyım. Yani bunu yapmam gerekiyordu. Minecraft'ı ben de seviyorum. Çok seviyorum hatta. Benim küçüklüğüm Minecraft'la geçti. Küçüklüğümü dolduran oyunlardan biri Minecraft'tı ve dünyamıza geldik. Şuradan ilk önce odunları kıralım. Tamam. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün demir bulacağız. Başka da bir şey yapmayacağız yani, demiri bulacağız. Ben videoyu tutabildiğim kadar uzun tutmaya çalışacağım elbette ki. Çünkü Minecraft bu yani. Minecraft uzun video istiyor. Evet, odunlarımızı kırıyoruz. Evet. Bu 1.22 güncellemesi hakkında ne düşünüyorsanız lütfen bana söyleyin yorumlarda. Çünkü güzel gözüküyor yani, mevsimler falan gelecek. Hatta işte ineklere, koyunlara, domuzlara falan hepsine, işte tavuklara remodel gelecek. Bence güzel olacak yani. Buradan kazmaya başlayalım. Düşünsene de böyle kocaman kanyon çıkıyormuş. Çok garip olmaz mı? Bence olur ama. İlk taş. İlk taşımız. Arkadaş ilk taşımız, evet. Taş devrine geçtik. Oga boga. Yemin ediyorum bakın. Bu oyun. Bu oyunu Ramazan'da açıp oynayın, tamam mı? Sıkılmazsınız. İftar saati böyle hemen gelir. Ayağın. Ha, diyor andezit mi? Diorit he. Heh. Ana toprak bulduk. Abi niye toprak çıkıyor ya? Yani şeyler de çok kötü oluyor, böyle maden yapıyorsun toprak çıkıyor. Ama neyse, Minecraft yenir mi? Yenir. Yani şu seslere bakar mısınız ya, yemin ediyorum. İlk önce ocak.
Sonra bir kazma. Bu bölüm ev falan yapamayız. Ama başka bir şeyler yapabiliriz yani. Küçük bir barak bak. Ya da direkt biz başlayalım yani. Maden bekliyor sonuçta yani. Maden kaçmıyor ama yaratıklar bize kaçıyor. Tamam, garip bir kelime oldu. Ama anladınız sanırım ne demek istediğimi. Evet, şimdi bu odunlar bize yetmez. Biraz daha o kömür mü gördüm ben orada? Evet, kömür gördüm. Birazdan kömürleri de alırız. Hatta ben direkt kömürleri alayım bir saniye. Oğlum burada niye magma bloğu var? Ne alaka? Neyse. Bir de çekiyorlar ya. Bizi içine çekiyorlar. Garip. Ben evet tamam, magma bloğunu alalım. Magma bloğu bir şeyler yapıyor ama ruh kumu bizi nasıl yukarı çıkartıyor? Ama en azından asansör yapımında güzel kullanılıyor. Siz ruh kumu asansörlerini, yani ruh kumu asansörlerini gördüyseniz benim dediğimi anlamışsınızdır. Güzel oluyor yani. Harbiden güzel oluyor. Bakır toplasak mı ya? Bakır toplayalım. Bir bakır 4 tane falan veriyor ya, şu, o çok güzel işte. Bakırlar oluyor böyle taka taka taka. Bakırları anca dekorasyonda ya da şey yapmada kullanırsın. Ne de Yıldırım Paratoreni mi öyle bir şeydi adı. Onu yapmada kullanırsın. Başka hiçbir işlevi yok çünkü. Evet. 64 tane odun topladık ve bu odunlarla şimdi bir ev yapacağız. Arkada arılar var. Yani arılar. Arılar iyidir ya. Arılar candır. Çiçek böcek yani. Ortalık çiçek böcek. Ve biz deli insanoğlu olarak bütün ormanı talan etmeye geldik. Neden? Çünkü neden olmasın? Yani mantık olarak. Neden olmasın ki? Yani ben insan olayım ve şu an burayı talan ediyorum. Neden olmasın işte. Şimdi nereye kursak ki? Düzgün bir yer de yok. Dur. O zaman şöyle yapalım.
Evet. Şuraları bir güzel bir düzleştirelim. Düzleştir abi. Düzleştir abi. Tamam. Oldu gibi. Tamamdır. Buraya kurabiliriz. Gece olmasın da. Buraları ben büyük ihtimalle keserim. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Bir de dilenci değilim abi. Bir abone olun. <laughs> Yok yok, öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de. Şaka yapıyorum. Abi dilenci değil. Bir saniye. Nasıl açılıyordu? Yok yok, boş ver. Abi dilenci değilim. Bir abone ol. <laughs> Gülesim geliyor ya. Neyse. Tamam böyle olsun. Güzel oldu. Ha, dur. Hatta şöyle yapalım. L evi olsun. L şeklinde ev. Nasıl fikir? Bence iyi fikir. L şeklinde ev böyle şuraya da kurarız. Bence iyi olur yani. Diyeceğim biz yemeği nasıl sağlayacağız? O kadar da değil yani. Bir şey yapacağız yani. Çiftlik falan yapacağız. Hatta aklımda birkaç hayvan var ama aslında domuzlar şey oluyor da, domuzlar iyi sağlık puanı veriyor da, ay açlık barı. O da haram. Diyeceğim oyundayız. Nasıl haram olabilir ki? Hakikaten ben niye küçükken ara diye Minecraft'ta domuz avlamıyordum ya? Oğlum sanal bir şey nasıl haram yani? Sanal alemde domuz eti yemek nasıl haram olabilir? Bir de yediğin şey gerçek bile değil. Sanal eti yani, anladın mı? Şimdi şöyle mükemmel mimarlık becerilerimi konuşturarak bir ev yapıyorum efendim. Vallahi şey, oruçlu oruçlu zor oluyor ama sizin için. Her şey sizin için. Anay akşam yaklaşıyor da. Ulan oğlum bak. Zombiler popomuzu ısırmasın. Isırırlar ama yapar onlar ya. Dur dur.
Vallahi okullar nasıl? Biraz muhabbet edelim ya. Okullar nasıl? Benimki iyi soracaksınız. Yani benim için. Yani okullar şu an en güzel, yani benim en güzel sevdiğim zamanlar, neden biliyor musunuz? Çünkü böyle tam böyle yaz, işte ilkbahar geliyor, hava güzel, güneş açıyor, kuşlar cıvıldıyor. O eski, o kış günlerinden eser yok. Mükemmel bakın. Otur çay demle. Şimdi bizim içeri geçmemiz lazım, yoksa zombiler, yemin ediyorum. Evet, tamam. Oldu. Oldu, evet. Böyle. Şimdilik böyle yeter. Ben buraları biraz daha şey yaparım. Şimdilik bu kadar yeter bence. Yani zaten YouTube 15 dakikadan fazla videoya yüklememize izin vermiyor. Neden? Neden mi? Bilmiyorum. Evet. Bakalım. Neyse, bir bitirmeden bir şeyler yapalım. Bir aksiyon olsun. Aksiyon aksiyon ha. Bakalım. Yok, hayır, onu yapmayacağım tabii ki de. Boş saçmalamayın. Ya da yapacak mı? Hayır, tabii ki de o kadar da değil. Bir şey gezelim buraları, bir görelim nasıl ya. Ala. Oğlum sen nereden? Aha. Geri zekalı kaldı orada. Bunlar cidden şey, mantık cahili ya. Gel gel sen. Gel. Heh. Evet, bakalım buralar huş ağacı falan, güzel ortam. Güzel bence. Son bir şuraya gidip videoyu bitirelim. Bakalım şurada ne var, çok mu dikkatimi çekti. Vay be, şurada kömür varmış. Tamam.
Şimdi evet, videonun şu an sonlarındayız diyeceğim de beni ordu kovalıyor. Dur dur. Arkamda ordu var. Tamam. Diğerleri. Diğerleri. Oo, dur dur, koyun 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 koyun. Tamam. Ben yavaştan bitireyim artık çünkü burası çok. Aha. Sağ olun kurtlar. Ben yavaştan bitireyim çünkü burası cehennem olmaya başladı. Evet, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalımdaki diğer videoları izlemeyi unutmayın. Geliyor.